Bir tane daha var. Önümüz.
Seni bekliyorum.
Vay.
Tamam, şu aşağıya inelim. Çıktılar ha.
Heading there. Never mind.
Mavi.
İşaret.
Nak.
Gördüm.
İki nak. Üç nak.
Oha amına koyayım.
Raşla raşla raşla.
Selfleri var o zaman.
Var var, üç nak attım direkt. Hop sol sıkıyor.
Ananı.
Hop, hayda, bu çok kötü oldu. Arka öldü bir. Kaldı iki.
Burası bitti.
Burası ne oldu, bitti mi?
Bitti bura.
Bana oradan iki kill geldi.
Bana da bir kill geldi.
Arkaya markın var mı Emirhan?
Uy var.
I'm on the move.
Ben skobu yapmayı unutmuşum. Amına koyayım ya.
أنا تأتي الكوس. Never mind.
Mavi.
Arka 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 beyler. Ama yanında.
Geldim amma. Senin ananı sikeyim ya.
Adam bitmemiş orada galiba ya.
Yo yo, yeni takım. Bir daha nak. Ya yeni bir takım daha geldi.
They have me sighted.
Bana doğru gelebilir misin?
Ee, şu bak, birini düşürdüm, sağda arkadaşına gitti, bir de hangar geldi yeni takım. Hangar şurada.
Heading there.
Dürbünü değiştirmedim. Kötü kötü oldu. Burada burada gördüm.
Trophy system active.
Ben yarrak gibi yerde kaldım.
Özlemişim ya. Yüksek F P S'te oynamayı.
Ne oldu
Görüntü
Gel amma nasıl yaptın?
ki?
kalitesi net. Hadi bakayım. Kötü
Ye-
Nasıl yaptın amma?
oynuyordum ya. Oyunum çok kötü, görüntü F P S'im kötü.
Yeni bilgisayar mı aldın?
Burada.
Ayar yaptım. Yok hayır. Ayar yaptım. Yeni bilgisayar yedi ay sonra Emirhan inşallah ya.
Aa.
Bir üç bin doksan artı X güzel bir bilgisayar yapacağım inşallah.
Oha. İnşallah.
İnşallah.
Bunlara ne oldu ya? Ben burada birini düşürmüştüm.
Orada orada o öldü öldü onu öldürdüm hangarın içinde. Oğlum bu ne lan? İlk defa görüyorum.
Ben de orayı yeni fark ettim.
Şöyle indi bir tanesi arkasına doğru.
Önüm önüm önüm.
Aha gördüm.
İçeride çatışıyorlar ha. Bir daha nak.
Koşalım ama.
İki nak var içeride.
Yetişelim adama.
Geldim.
Solumuz da var ha. Solda kalabalık.
Killed one.
Nice one.
Bir daha var.
Solun var.
Adam adam atıyor.
Şu mermileri ben bir alayım.
Bir de adam.
Mis. Var mı?
Öldü biri.
Bir nak. Sağım sıktı.
Gördüm onu.
Yedi baya.
Da, e, armor yok.
<laughs>
Wipe.
Nice abi.
Ama yani
Diğerini lootluyorum. Sonra direkt şeye gidelim. Loadout'umuza gidelim. Araba var mı? Yok. Loadout çekemeyeceğiz büyük ihtimal.
Maalesef.
Ekstra.
Alma böyle konuşamıyor. Yani mantık açıyor ya. Mantık buldum bizi.
Lootumu alabilir miyim?
Loot'unu bilmiyorum. Ben uzağız biraz. Adamları işaretlerseniz vururum ben.
Ama yine ölme aynı adamlara. Gördüm.
Bir nak. Bir mavi. İki nak. Bir bitti. İki bitti. Kaldı bir.
Oğlum sen ne yapıyorsun amına koyayım? Terminator müsün?
<laughs> Helikopter geldi. Bir de arkada arkada sıkıyor bakın. Şuradan sıkıyor. Dikkatli olmamız lazım. Bunlardan da bir kişi daha bakıyor. Şuradan.
I'm on the move.
Gidiyorum ben hafiften.
Never mind.
Dön artık. Yoksa öleceğiz.
Ah.
Tamam, kaldır kendini. Araba geldi.
Oğlum üçü de düştü.
Ben üç kişi öldürdüm burada.